Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Sünger Bob'dan kaçış oynuyoruz. Allah. Buna shift lock çok da fazla işe yaramıyor. Bu arada önceden oynamıştım. Birazcık unutmuşum. Hadi. Hı. Birazcık yavaş açılıyor. Ya da bende donuyor. Evet, bende donuyor. Zıpladıkça böyle bir kasıyor. Neyse. Mutfağa girelim. Aa, bu Sünger Bob değil, bu Sünger Bob. Job. Ha, ikincisinde oldu. Evet, böyle hızlıca geçelim. Bu arada ben bunu oynadığım için sadece koyu yerlerinden olacak. Hadi ama. Patlayacak zannettim. Bu arada Sünger Baba izleyenler varsa da yoruma yazsın. Evet. Buradan da geçtik. Üf, yeşil burgerler de var. Aa, ben de diyorum ne oldu? Direkt şöyle atlayalım ama oyun güzel olmuş. Şimdiden. Şu şey ne ya? Neyse, biz bir küçüldük yoksa şey mi oldu diyorum. Evet, ay F'ye basacağız, E'ye basıyoruz. Buranın da olmayacak, şuranın. Çünkü oynadığım için biliyorum. Ve içine gideceğiz. İçine gireceğiz. Uy. Evet, geldik. Şöyle. Dur, nerede gidileceğini unuttum. Ha. Gösteriyormuş, ben farkında değilim. Ya. Düşünce tekrar baştan başlıyoruz. Evet. Niye evet dediyse. <laughs> Uy, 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 uy. Hadi. Ha. Şimdi Sünger Bob'dan kaçacağız. Evet, Sünger Bob böyle. Oo, Sünger Bob da hızlı. Oo. Ben de oyun kasıyor ama. Aa, Sünger Bob'un evi.
Huy. A Pes'in evi, A Squidward'ın evi parçalamış. Oh yok. Yok şöyle gitseydik. Ve Sünger Bob. Bir şey diyeyim, Pes'in evinin üstünde böyle anten gibi bir şey yok vardı. Şimdi nedense yok. Keşke oraya bassaydım ya, kapalı diye normalde. Burası Sünger Bob'un odası olarak gösteriyor ama aslında Sünger Bob'un odası burada değil. Yukarıdaydı Sünger Bob'un odası. İzlediğimden biliyorum. Aa, kalbi birazcık gerçekçi yapmışlar. Ama bana göre. Shift lock olmadığında shift locksuz oynamaya çalışıyorum. Bana göre zor. Şor diyecektim, zor. Ay hiç sevmiyorum bu yeri. Ay. Bu oyun daha da gerçekçi yapmışlar. Sinekler, finekler, sinekler, finekler <laughs> geziyor. Bu kadar kısa mıydı? Ben oynadığımda daha uzun diye hatırlıyorum. Evet, burada da böyle bir odamız var. Ben özellikle şu planktona çok kızmak istiyorum. Ana gel ya. Geri hasta olmuş. Sünger Bob neden bakmıyor? Plankton gözü siyah değil miydi? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Herhalde ben yanlış hatırlıyorum. Hiç ölmeden geçtim, bravo bana. İlk kısmı saymıyoruz. Evet, renkler de şöyle.
Bu arada şu bir tane oyunu Tower of Mystery'e, Tower of Hell'e benzeyen bir tane oyunun ismini sormuşsunuz. Adı Tower of Jump. Yani neyse anladınız zaten. <laughs> Söylemeye gerek yok. Neyse ben de videoyu bitireyim, zaten buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Close to the sun.